Andorra, küçük ama tarihi sembolizmi açısından oldukça zengin bir ülke. Bayrağı da tıpkı kendisi gibi hem Fransa hem de İspanya'nın etkilerini taşıyor. Fransa ile İspanya arasında Pirene Dağları'nda yer alan küçük bir prenslik. Ama bu küçücük ülkenin bayrağı iki büyük gücün arasında var olabilmenin sembolü. Andora bayrağı üç dikey renkten oluşur. Mavi, sarı ve kırmızı. Ortada ise ülkenin arma sembolü bulunur. Bu üç renk rastgele seçilmedi. Her biri Andorra'nın tarihindeki iki komşu gücü temsil eder. Mavi ve kırmızı Fransa'yı, kırmızı ve sarı İspanya'yı. Ortadaki arma dört parçalı bir kalkan şeklindedir ve her bir parça Andorra'nın tarihsel koruyucularını simgeler. Sol üst, İspanya dini lideri Urgel Piskoposu'nun simgesidir. Sağ üst, Fransa'nın soylu bir ailesi olan Phoenix Kontluğu'nun amblemidir. Sol alt, Katalonya'nın kırmızı ve sarı çizgileri, sağ alt ise Bern bölgesinin inek figürüdür. Altında Latince bir motto yazar: Birlikten doğan güç. Bu motto ülkenin hem barış hem de birlik değerlerini özetler. bin sekiz yüzlü yılların başında Andorra'nın Fransa ve İspanya tarafından eşit biçimde yönetilmesi resmileşti. bin sekiz yüz altmış altı civarında bugünkü üç renkli bayrak kullanılmaya başlandı. bin dokuz yüz doksan üçte Andorra bağımsız bir anayasa kabul etti ve bu bayrak resmi devlet bayrağı ilan edildi. Peki nedir bu renklerin anlamları? Mavi, özgürlük ve barışı simgeler, sarı, refah ve adalet, kırmızı, cesaret ve tarihi bağlılığı simgelemektedir.